otuz Ocak iki bin yirmi dört Salı, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Koyun değil, seçmen. Gerçeklerin üzerini kapatıp algıları iyi yönetiyorlar. Para bol, depremle mücadeleden kısıp reklam bütçesini yüksek tutuyorlar. Bir de arkalarında her şart altında kendilerini destekleyecek, tuvalet terliğine bile oy verebilecek belli bir kitle var. İddialarını sürdürüyorlar. Mesela İstanbul'da Ekrem İmamoğlu ne yaptı? Ciddi bir proje ortaya koymadığı gibi mevcutları da mundar etti. Kadir Topbaş döneminde başlatılan Dolmabahçe-Levazım Tüneli gibi projelerin yapımını durdurdu. Proje yetmiş dakikalık yolu on dakikaya indirecekti. Yılda dört yüz milyon lira yakıt tasarrufu sağlayacaktı. Gitti, yok oldu. Lafı uzatmaya gerek yok. Temel atmama töreni bile düzenlendi. Kendini yapraklara alkışlattı. Bir benzeri de Ankara'da var. O da aynı yoldan gitti. Koskoca bir Ankapark'ı çürüttü. Üstelik algıları iyi kullanarak bunu da kendisine reklam malzemesi yaptı. Ama mazgalları bile temizleyemediği için her yağmur felakete dönüştü. Mansur Yavaş ne yaptı derseniz, Ankara'da yaşıyorum ve verecek bir cevap bulamıyorum. Başkentin her yanı reklam afişleriyle dolu. Her birinde de şunu yaptık, bunu ettik, kırk yıllık problemi çözdük türünden ifadeler var. Tam bir reklam ve algı belediyeciliği. Oysa seçmenin karşısına çıktığında elli sekiz kilometre metro hattı inşa edeceği sözünü vermişti. O ekran benim, bu ekran senin, gezip en büyük proje olarak bunu göstermişti. Koskoca bir beş yıl geçti. Ama ortada elli sekiz santimlik çalışma ve iş yok. Yaptık dedikleri rutin belediyecilik hizmetleri, bir de daha önce de yapılan ve her belediyenin yürüttüğü sosyal yardımlar. Onlar da abartılı ifadelerle millete sunuluyor. Mesela eline mikrofonu alıp Kızılcahamam suyunu Polatlı'ya vermeye başladık dedi. Çıldırttı vatandaşı bu ifadeler. Kimi su yok, kimi de gelsin de su dediği akan çamuru görsün diye tepki gösterdi. Ankara'nın da İstanbul'dan farkı yok. İş yok ama reklam çok. Mansur Yavaş'ın rakibi Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok. Arkasındaysa büyük bir başarı hikayesi var. Kendisini tanıdığım günden beri sokakta. Onlarca yıldır vatandaşın arasında geziyor. Keçiören'i kasabadan modern bir şehir haline getirdi. Yaptıklarını saymaya gerek yok. Zaten vatandaş biliyor. Reklamla değil, icraatlarıyla öne çıkıyor. Şimdi soruyorum, ne yapacak seçmen sandığa gittiğinde? Algı operasyonlarına, reklama, hatta sosyal medya trollerinin dediği gibi tuvalet terliğine mi oy verecek? Kusura bakmayın ama koyun değil seçmen. Gözünün önünde gerçekleşiyor her şey. Görüyor olup biteni. Sonuçta bu şehirlerde yaşayan onlar. Daha iyi yaşamak ve çocuklarına daha iyi bir gelecek bırakmak hakları. Belki küçük bir grup ideolojik davranıp tavrını değiştirmeyecek. Ama seçmenin büyük çoğunluğu tartacak, ölçüp biçecek ve ona göre tavrını belirleyecek. Zaten kamuoyu araştırmaları bunu gösteriyor. Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş sürekli kan kaybediyor. Diğer şehirlerde de durum farklı değil. Önümüzdeki yerel seçimde reklam ve algıyla gerçekler yarışacak. Göreceksiniz. İdeolojik reklam belediyeciliği önümüzdeki seçimde çok büyük darbe yiyecek.